Müslümanız ama yalan söylüyoruz. Sebebi belli. Müslümanız ama hala insanları aldatabiliyoruz, öyle mi? Bunun da sebebi aynı. Müslümanlığa yakışmayan her halimizin temelde tek bir sebebi vardır. Merhaba arkadaşlar. Yaşlıca bir amca türlü şikayetlerle doktora gider. Başlar şikayetlerini anlatmaya. Evladım, gözlerim artık eskisi gibi görmüyor. Tetkik ve muayeneler sonucunda ciddi bir bulguya rastlamayan doktor hastanın doğum tarihine bakarak amca anormal bir durum gözükmüyor. Yaşınız 75'miş. Bu yaşlarda görme yetisinde kayıp olması normal. Evladım, yalnız son zamanlarda kulaklarım da artık eskisi gibi duymaz oldu. Yine tetkik, muayene, ciddi bir rahatsızlık gözükmüyor. Bey amca, kulaklarda işitme kaybı da ihtiyarlıktan kaynaklanıyor. Yapılacak bir şey yok. Bu yaşlarda işitme kaybı normal. Yaşlı amcanın canı sıkılıyor ama belli etmiyor. Öyle mi evladım? Ama ayaklarım da eskisi gibi tutmaz oldu. Şuradan şuraya gitmekte zorlanıyorum. Ayaklarının da muayenesini yapan doktor, amca kaslarda zayıflama var, bu da ihtiyarlıktan deyince yaşlı amca daha fazla dayanamayıp başlıyor bağırmaya. Yazıklar olsun sana. Ne desem ihtiyarlıktan diyorsun. Gözüm görmüyor diyorum ihtiyarlıktan. Kulağım işitmiyor diyorum ihtiyarlıktan. Ayaklarım tutmaz oldu diyorum ihtiyarlıktan. Be adam, sen nasıl doktorsun? Yaşlı amca bağırmasını bitirince doktor gayet sakin bir ses tonuyla konuşmasına devam ediyor. Ah bey amca, bu sinir, bu hiddet, bu asabiyet var ya, bu da ihtiyarlıktan. Evet sevgili gençler, ben de az önceki doktor gibi diyorum ki Allah'a kulluk gibi çok şerefli bir görev bize verilmişken bu kulluğumuzu yerine getiremiyorsak, göğsümüzü gere gere elhamdülillah Müslümanım deyip hala yalan söyleyebiliyor, insanları aldatabiliyor ve açıktan günah işleyebiliyor isek, işte bunların hepsinin temelde sebebi imanımızın zayıflığıdır. Bunu aynen bu şekilde bir esnafa anlatmıştım fakat ne dediğimi tam anlamamıştı ve şöyle devam etmiştim. Saat 17 olmuş, işçiler dağılıyor. Ramazan ayı, iftara da 2 saate yakın bir vakit var. Şöyle bir dinlenmek için ayaklarını sehpanın üzerine doğru uzattın ve istirahat ediyorsun. 5 dakika sonra kapı açıldı ve içeri birisi girdi. Bir baktın ki baban. Ne yaparsın? Ne yapacağım hocam? Hemen toplanır kendime çeki düzen veririm. Elhamdülillah. En azından babamıza karşı saygı ve edebimiz yerinde duruyor. Bak güzel kardeşim, babana karşı saygısız ve edepsiz bir durumda bulunmaktan korkuyorsun. Çok güzel. Eğer çok iyi bilsen ki senin yüce yaratıcın seni her zaman ve her yerde görüyor. Sen otururken de seni görüyor. İnsanlarla beraberken de seni görüyor. Yalnız başına kaldığın zaman da sen onu görmesen de Onun seni gördüğünü ve daima Allah'ın huzurunda olduğunu düşünsen bu durumdayken ahlaksızlık yapar mısın? Rabbinin gördüğünü bile bile onun gözü önünde insanları kandırabilir misin? Rabbinin önünde olduğunu bilsen sana yaklaşma dediği günahları hala pervasızca işleyebilir misin? İşte bizim en büyük ve tüm kötü hallerimizin nedeni olan problemimiz bu, iman zayıflığı. Şimdi kendi kendinize iç dünyanızda bir muhasebe yapın gençler ve sorun kendinize. Ben beni yaratan ve yarın yine kendisinin huzuruna çıkıp hesap vereceğim Rabbime eğer gerçekten inanmış olsaydım ve onun devamlı gözlemi altında olduğumu çok ama çok iyi bilseydim, Rabbimin yasak ettiği bu işleri yine de yapar mıydım? Bana mutlaka kıl dediği namazımı Rabbimin gözlerinin içine baka baka hala kılmamazlık yapar mıydım? Cevabınızı kimsenin duyması gerekmiyor. Cenab-ı Hak elbette biz insanlar gibi bir mekana bağlı değil ve somut bir gözü de yok. Sadece konu anlaşılsın diye bir benzetme yaptım arkadaşlar. Karanlığa küfretme, bir mum yak demişler. Ne kadar da güzel söylemişler. Lütfen artık başkalarının yanlış ve hatalarını kendimize bahane ve dayanak yapmaktan vazgeçelim. Örnek bir insan ve Müslüman olmak için bizi engelleyen ne Allah aşkına? Başkasının hatası bana mazeret olmamalı diyerek imanımızı sağlam bir hale getirip Rabbimizin razı olacağı rol model bir insan ve örnek bir Müslüman olmaya var mısınız sevgili arkadaşlar?